Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ed-dünya sicnul mümin ve cennetul kafir. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Bu dünya müminin zindanı, kafirinse cennetidir. Bu dünya müminin zindanı, kafirinse cennetidir. Sonuç itibariyle mümin bu dünyada, diyelim ki bütün imkanları eline alsa, nimetler elinde olsa, dünyevi rahatlığın tamamını bile elde etmiş olsa, ahiret ve cennetteki nimetlere göre zindan sayılır. Evet, ahiretteki nimetlere göre, cennete göre bütün dünya nimetlerinin hepsini bile istifade etmiş olsa, cennete göre zindan kabul edilir. Bir kafir de dünyada bütün sıkıntıları çekmiş olsa, bütün sıkıntıların içerisinde kalsa, her türlü sıkıntının içerisinde bir ömür sürse, sonuç itibariyle cehennemin yanında cennet kabul edilir. Bir Allah dostu bu hadisi şerifi peygamber mi söyledi diye müminlerden ileri gelen o zata sorar. Baksana şu halime, ben sıkıntı içerisindeyim, sen en değerli atlar üzerinde en güzel kıyafetler, şaşalı bir hayat sürüyorsun. O da şunu söyler: biz bu dünyada ne kadar nimete sahip olur isek olalım, sonuç itibariyle cennete göre zindan sayılır. Sen ne kadar sıkıntı çekiyorum dersen de cenneti cehennemin yanında bu dünya sıkıntın cennet sayılır. Bu mahiyetiyle Resulullah öyle buyuruyor. لَوْ كَانَتْ تَعْدِلُ هَذِهِ الدُّنْيَا عِنْدَ اللّٰهِ تَعَالَى جَنَاهَ بَعُودَةٍ مَا شَرِبَ كَافِرٌ مِنْهَا شُرْبَةَ مَاءٍ. Eğer bu dünyanın hepsi Allah katında bir sineğin kanadına denk gelecek olsaydı, yani Allah katında bu kadar kıymetsiz, hiçbir kafir bu dünyadan bir damla su bile içemez idi. Hiçbir şekliyle bu dünya meftun olmaya değmez. Hiçbir şekliyle bu dünya ahiretten gafil, ahireti terk etmeye değmez.
İbrahim Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam'dan rivayet edilir onlar hakkında. Der ki ya Rabbi seni sevenler sıkıntı içinde bu dünyada. Bakarız ki Allah düşmanları şaşa içerisinde. Önce cenneti göstereyim bir bak. Cennete bakar Allah'ın peygamberi. İşte dünyada müminler sıkıntı çekse de buraya girecek. Der ki ya Rab, Allah'a sana yemin olsun ki sadece bu cennetin bir günlük sefasına değer. Ömür boyu sıkıntı değer. Peki cehenneme bir bak. Hazreti Allah cehennemi gösterir. Cehenneme bakar. İşte kafirler dünyada saltanat ve şaşa içerisinde olsa bile buraya girecekler. O zaman der ki Rabbim, Rabbim velev ki bu azapta bir gün bile kalmaya değmez. Yani dünyanın ömrü kadar bir insanın ömrü olsa, hep istediği gibi yaşasa, her türlü zevk-ü sefayı tatmak için bir ömür sürse, işte bu cehennemde bir gün yanmaya değmez. Oysa ki kişi kafir giderse bu dünyadan ebedi cehennem var. Bir kimse de bu dünyada Allah'ın emrine tabi olacağım diye sıkıntıya girse ebedi cennet var. Elbette Hazreti Allah müminleri cennetine girdirecek.